Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkçe ve Fen test kitaplarını tanıtacağım. Bu arada 7. sınıf. Evet, isterseniz hemen geçelim. Yani test kitaplarını önereceğim ve siz de eğer almak isterseniz bunları alabilirsiniz. İsterseniz hemen geçelim. Başta Türkçeden Terik Yayınları'nı öneriyorum. Bu güzel bir yayın evi. Şöyle hatta içini falan göstereyim. Ben yaptım tabii ki. Şöyle ünite ünite gidiyor. Böyle güzel. Bunu pek hatırlamıyorum. İnternetten sipariş etmiştim ben. Bu da güzel. İkinci kitabımızda Terik Yayınları'nın Yaprak Resmi Türkçe 7. sınıf. Ben bunu da yine yaptım. Bu da güzel. Bunun fiyatı da uygun. 10 lira mı 8 lira mı öyle bir şey. Yine Türkçe tabii ki. Türkçe Ata Yayıncılık. Bunun fiyatı 12,5 liraydı. Bu da böyle. Daha yeni başladım. Daha yeni aldım. Çünkü iki test yaptım içinden. Paragraf kitabı. Türkçe. Fides Yayınları'nın. Böyle. Bu çok güzel arkadaşlar. Yani bayağı etkili olur. 6, 7 ve 8. sınıflar için şöyle göstereyim. Bu da güzel arkadaşlar. Evet, şimdi Fen'e geçiyoruz arkadaşlar. Fen de kazanım odaklı soru bankası Tudem. Tudem yayınını çok seviyorum ben. Fen'in çok iyi oluyor. Şöyle güzel. Ben bunu yine yaptım. Sonra Fen'in Çek Kopar Yaprak Testi sınavın ki. Bu da güzel. Bunu da yaptım. Son kitabımız olan Fen Bilimleri Okyanus Yayınları. Arkadaşlar bu da çok güzel. Ben de bunu yaptım. Ya evet, sınavlarınıza hazırlık olması için, sınavlarınıza yardımcı olması için bu test kitaplarını seçebilirsiniz. Ben aldım ve çok da işime yaradı. Öyle güzel notlar aldım. Eğer beni hala takip ediyorsanız, daha doğrusu takip etmeyen varsa lütfen takip etsin ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.